Selam. Bugün yine değişik şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bu sefer oyunlardaki silah desenleri var ya, ben de onları kendim yapacağım. Biraz değişik olacak. Neyse silahlara geçelim. Biliyorum dünyadaki en kötü. Neyse hadi bakalım nasıl olmuş. Nasıl? Biliyorum bu gibi. Ama sizi videosuz bırakmak istemedim ve böyle değişik bir şey ortaya çıktı. Aklında bir fikir varsa yorumlara yazabilirsin, sonra görüşürüz.